Siyaset yapan milletvekilleri, belediye başkanları, meclis üyeleri, parti il başkanları altınızdaki milyon dolarlık arabalarla varoş mahallelere gitmeyin. O köylere, o kentlere gitmeyin. Hangi partiden olursanız olun. Hepiniz de tepki topluyorsunuz. Hangi partiden olduğunuz önemli değil. İnsanlar 2300 lira asgari ücretle geçinecek olan bir kimsenin karşısına 50 bin dolarlık saatle çıkmayın. Edepsizlik etmeyin. Bunlar edepsizlik, bunlar görgüsüzlük, bunlar düşük ahlaklılık. Bunları yapmayın. Sen çaldıysan, çırptıysan, alevere dalevere ettiysen, oradan buradan indirdiysen hiç olmazsa bari oy aldığın vatandaşının önüne giderken bunu bari yapma. Kendince de bunu böyle doğru yaptığını da zannetme. Ne yazık ki böylesiniz. İslam hukuku olmuş olsa hemen hemen bugünkü siyasilerin hangi partiden olursa olsun hepsinin de mallarına el konulur. Sebep? Çünkü sen bu parayı, bu malı nereden buldun derler. Siyasete girerken adamın altındaki araba 30 bin lira, siyaseti bırakırken adamın altındaki araba 3 milyar lira. Yani 3 trilyon lira. Nereden buldun kardeşim o parayı sen? Adam siyasete girerken başını sokacak bir evi yok. Ondan sonra villa üzerine villa. Dağdaki, ovadaki, deniz kenarındaki. Evet. Adam bir yere bürokrat olmuş. TMSF adamı atamış bir medyanın başına. Adam medyanın başına giderken borcu var. Arkasında bir sürü dönük çek var. Adam şimdi trilyonlarla uğraşıyor. Nereden buldun diyen yok. Nereden buldun diyen yok. Allah muhafaza eylesin.